Tamam mı arkadaşlar? Herkes ne yapacağını gayet güzel anladı mı? Hiçbir sorun istemiyorum ona göre.
Tamam Serkan Bey.
Hadi o zaman saatlerimizi ayarlayalım. Neyse. Önemli değil. Herkes yerine.
Ya Serkan, çok kötüyüm.
Sen bir şey yapmayacaksın oğlum. Kız konuşacak. Ardından sen onu öpeceksin.
Yok yok, Ekin'i öpemem ben.
Öpersin. Hem de öyle bir öpersin ki sen bile inanamazsın. Neyse, ben işime döneyim.
Serkan, Ekin seni görmeyecek değil mi?
<laughs> kırk defa söyledim Sarp. Görmeyecek.
Ya sürpriz bozulmasın diye.
Merak etme. Git şuraya otur, tepem atacak az sonra.
Son bir şey.
Sor.
Zamanlama.
<laughs> Anam ben halledeceğim, merak etme.
Doğru zamanı nasıl anlayacaksın?
<laughs> Ben bu işin duayeniyim oğlum. Kızın bir mimiğinden, es verişinden, hatta çatalı tutuşundan ama en önemlisi senin ifadenden sana açıldığını anlarım. <laughs> Güven bana, ben profesyonelim. Her şey zamanında olacak.
E ben geçeyim o zaman.
Geç canım, geç anam, geç güzelim benim, geç, geç. Allah'ım ne biçim aşkmış bu ya. Canavar gibi çocuk maymuna döndü. Neyse.